Ne haber işte? Harika Panda kanalı dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü çektiğimizde oyunu bayağı bir beğenmişsiniz. 18.000'e yakın like gelmiş abi, bayağı bir böyle de oynamamızı istemişsiniz. Bugün oyuna devam ediyoruz. Daha önce hiç savaşçı yoktu bizde. Şimdi savaşçılara bakın arkadaşlar. Bugün coşacağız. Videonun sonuna doğru Robux harcayacağım. Pem'e bağlanalım. Pem'le başlayalım. Birazdan ekstra savaşçılara da geçeceğiz. Bayağı böyle Robux açıp harcayıp bugün coşmaya çalışacağım sizin için. Bakalım neler açacağız. Hep birlikte görelim. Pramanda. Dostum kapışacağız mı? Kapışacağız yine. Ortaya geleceğim yine. Arkadaşlar ilk adamımızı aldık. İlk adamı aldık. Şimdi birazdan tokenle kutu da açacağız. Bakalım arkadaşlar kutulardan savaşçı düşürmek istiyorum. Leon çıksın istiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel bir like gelirse 3. bölümü de çekeceğim. Allah, arkadan dalıyorlar. Arkadan dalıyorlar. Aha öldü. Allah, ikimiz de öldük. Mortis. Bugün Leon'u almak için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım abi. Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar. Besmele'yi çektik. Benim şimdi 1131 token var. Hızlıca açalım bakalım ne çıkacak. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Sadece savaşçı yükseltmeleri geliyor abi. Dostum bu oyun cimri be dostum, bu nedir ya? Harbiden arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Şimdi El Primo'ya geçiyorum. Biraz daha kasacağım. Sonra tokenle birkaç tane daha açacağız kutu. Artık videonun sonuna doğru Robux harcayıp büyük kutu açmaya çalışacağız. Belki o zaman savaşçı çıkar. Dostum ne istiyorsun? Leon istiyorum ya. Ama ben Leon'a bayılıyorum. El Primo. Şimdi baya güzel oynamak çalışacağım. Gel aşağı, gel gel gel. Gel hele. Oo. Aha Leon. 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 Leon gel. Of ya. Arkadaşlar Leon çok güçlü. Dostum Leon'u alırsan bana dalma. Şimdi hızlıca puan kasmaya çalışıyoruz. Ya Barley ne yapıyorsun Barley? 71 token olduk. Şu an El Primo'ya bayılıyorum arkadaşlar. Ortaya doğru geliyorum. Dostum ortaya geliyorum. Tamam hadi bakalım. Dostum bana sakın sataşma, yalan olursun. <laughs> Yine başlıyoruz arkadaşlar. El Primo geldi. Herem Papi geldi. Herem Papi geldi. Allah Allah Allah, adam nereye kaçtı? Adam korkudan nereye kaçtı? Aa burada. Abi bu arada. Aa Leon arada gitti. Oo, El Primo gücü. Yaklaşmayın abi. Bu Tara'yı hiç sevmiyorum ya. Leon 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 Leon. Leon yalan oldu. Ova. El Primo geliyor. El Primo. Arkadaşlar ortada fena kapışma var. Çok güzel yapmışlar. Yani Brawl Stars telefonda nasıl oynuyorum, eğleniyorum ya. Burada da eğleniyorum arkadaşlar. Allah. Tepeye çıktım panda, ortadayım. Dostum ortanın kralı sen misin dostum? Vay artiste bak artiste. <laughs> Artiste bak artiste. Arkadaşlar burada böyle emoji şeyleri de var. İfadeler de var. El Primo ortayı kapattım. Ortayı kapattım.
Bu gelen sen misin? Brock sen misin? Dostum başlıyor muyuz dostum, hadi. 3, 2, 1 başla. Oo, dostum ne yaptın? Of, orta taşı kırdım. Ortalığı yıktım. El Primo böyle bir gücü var işte. <laughs> Geliyor bak, geliyor bak. Ya sen nereye geliyorsun ya? Herapapi var böyle, Herapapi. Allah'ım çok çılgın bir savaşçı bu El Primo. Bayağı bir puan kastık. İnşallah şimdi savaşçıyı açacağım, kutulardan çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa zaten Robux'la coşacağım. Birazdan bekleyin. Eren Bobby coşacak. Abi ortalığı yıktım ben şu an. Dostum sen var ya ne yapıyorsun dostum? Millet diyor bu ne yapıyor? <laughs> Millet diyor bu ne yapıyor? <laughs> El Primo coşuyor, ben ne yapayım? Oo. Aa. Şu kadar canla alamadım onu. Evet arkadaşlar, şimdi topladığım puanlarla kutu açıyorum. Muhteşem, hiçbir şey çıkmıyor yine. Allah'ım ne cimri bir oyun. Bir tane savaşçı gelmedi ya. Aha panda. Uf, yalan oldu. Bu da hep buruk alıyor. Pravanda ses ver Pravanda. Buruk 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 buruk. Dostum gözden dostum. <laughs> El Primo geliyor, El kovalıyor. El Primo gelme El Primo. El Primo gelme abi. Ayda gittim arkadaşlar. Ortada çok büyük bir savaş dönüyor şu an. Birazdan coşacağım. Ve buraya en güçlü savaşçılarla geleceğim. İnşallah kutudan güzel şeyler çıkar da. Allah'ım yine çok gaza geldim. Ne yapıyorum ben ya? Dostum ortaya yardım lazım. Şu an kapışmadayım. Aha Brock. Hop. Özel güç şov. Evet, tokenimiz 121 oldu. Şimdi son kutuyu açacağım. Sonra elmasla en büyük kutulara giriyoruz arkadaşlar. Öldüm. Evet, şimdi elmasla en büyük kutulara gireceğim. Arkadaşlar 100 Robux harcıyorum. 360 elmas alıyorum. Umarım videoyu buraya kadar izleyen takipçilerim beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi tek tek hızlıca açalım bakalım, inşallah savaşçı çıkar. Büyük kutulardan çıkıyormuş galiba. Haydi. Ha, o kar geldi. Haydi güzel bir şey gelsin. Leon istiyorum ya. Çok mu şey istiyoruz ya? Ya hep altın token geliyor. Bir Leon istemiştik. Bir daha alıyorum şimdi elmas. Mortis geldi. Dostum ballısın. Arkadaşlar Mortis de bayağı iyi değil mi? Leon olmadı ama Mortis oldu, haydi. Bakayım daha şimdi bir şey gelirse. Gelmiyor ki. Gelmiyor ki. Evet, hep saçma sapan şeyler geldi. Evet, Mortis alıyoruz. Uuu, süper. Süper olarak gösteriyor. Vay vay vay. Ben de Mortis var, yaklaşma. Önce bir test yapayım, Mortis nasıl bir gücü vardı. Of. Of. Çok gaza geldim.
Şunun arasına dalayım. Aa, aa, öldüm. Of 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 arkadaşlar çok iyi ya. Aha yarası atıyor. Kaçtı kaçtı kaçtı. Nereye kaçıyorsun? Erron Papi'den kaçamazsın. Mortis'ten kaçamazsın. <laughs> Çok iyi. Allah adam uçuyor. Allah'ım neler oluyor arkadaşlar. Tara geliyor. Tara tara tara. Bunun ismi Tara'ydı. İnşallah yanlış söylemiyorum. Kart atıyordu. Oba. Şurada biri var arkadaşlar. Uf. Oy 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 oy. Mortis var ya panda. Efsane ötesi. Bu yarasalar saldırıyor galiba. Şuraya gitti adam. Evet şu anda kendimi bayağı bir güçlü hissettim ama çok az canım var. Selamun aleyküm Buruk, sen misin yoksa panda? Değilmiş. Evet ortadayım, var mı kapışmak isteyen? Dostum çok gaza gelmişsin. Geliyorum bekle. Gel gel. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ortayı kapattım şu anda. Hadi öldük be arkadaşlar. Bu'yu aldım hızlıca şimdi bakmak için. Buna galiba bakmamıştım. Evet bu ne kadar güçsüzmüş ya. Oho öldük öldük öldük. Şimdi kara geçelim hızlıca. Hepsine tek tek bakmaya çalışıyorum. Eğer bu oyunu böyle Roblox'ta severseniz seri yapacağımı söylemiştim. Eğer güzel bir like gelirse bu videoya 3. bölümü de çekip artık Leon'u almak için elimden gelen her şeyi yapacağım. 3. bölümde Leon gelmeli. Dostum Leon çıkarsa var ya harika olmaz mı? Çok güzel olacak ama gelmiyor. Kimse gelmiyor peşimden. Aha Nita. Beni bir kovalayın ya. Geçmiş olsun. Shelly geliyor. Geçmiş olsun. <laughs> Ben öldüm. Şu ana kadar en iyileri El Primo ile Mortis. Bir Mortis daha var.
En güçlüleri galiba El Primo ile Mortis geldi bana. Burada biri var. En tepeye çıkıyorum panda. Dostum geliyorum. Arkadaşlar. Panda mı bu acaba? Umarım pandaymış. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Brawl Stars 3. bölüm istiyorsanız güzel bir like atarsanız, yani 15.000'den fazla bir like gelirse çekmeye çalışacağız yine. Bu 3. bölümde de Leon'u alırım artık. Allah'tan bu bölümde böyle Mortis geldi de. Bu benim takipçim herhalde. Mortis geldi de sevindim. Videoyu bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.